Kanalımdan herkese selamlar. Ben Birgül. Muhteşem bir kurabiye tarifimle geldim. Fındıklı, üzümlü harika bir lezzet oluyor. Gerçekten çok pratik bir tariftir. Gelin bu güzel tarifi hep birlikte hazırlayalım. Üzümlü fındıklı kurabiyem için öncelikle uygun bir kabın içerisine iki adet yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Üzerine yüz yirmi beş gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağı, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Önce spatulamla bu malzemelerimi karıştırıyorum. Kullanmış olduğumuz tereyağının oda ısısında olması oldukça önemlidir. Eklemiş olduğum malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine üç yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tarçın ve dört su bardağı unu azar azar ekliyorum. Bu arada kullanmış olduğunuz unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. üç buçuk su bardağı undan sonra kontrollü olarak ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi spatula ile hamurumu toparladım. Kalan unumu da ilave ediyorum. Tekrar spatulamla hamuru toparlıyorum. Kurabiye hamurumu spatula ile güzelce toparladıktan sonra artık bu aşamada elimle yoğurmaya başlıyorum. Kurabiye hamuru hazırlarken hamuru çok fazla yoğurmamıza gerek kalmıyor. Sadece böyle hamuru toparlamamız yeterli olacaktır. Ele yapışmayan oldukça yumuşak bir hamur elde ediyorum. Şöyle hemen kıvamını da sizler için gösteriyorum. Daha sonra robottan geçirmiş olduğum bir su bardağı fındık, bir su bardağı da kuru üzümü ilave ediyorum. Tekrar hamurumu yoğuruyorum. Hem çok pratik hem çok lezzetli, aynı zamanda oldukça bereketli bir kurabiye tarifi oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu güzelce toparladım. Şimdi şeklini vermeye geçiyorum. Hamurdan cevizden biraz büyüklükte parçalar alıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine diziyorum.
Misafirleriniz geldiğinde çayınız demlenene kadar hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz, güvenle deneyebileceğiniz kurabiye tarifidir. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında bahsederseniz çok mutlu olurum. Tüm kurabiye hamurlarımı aynı şekilde hazırladım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizdim. Artık fırına pişmeye gönderebilirim. Son olarak üzeri için ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar yüz yetmiş derece fırında yirmi beş dakikada pişmeye gönderiyorum. Her fırın farklıdır. Fırınınıza göre kontrollü olarak pişirelim. Böyle altı üstü hafif kızarınca fırından çıkartabilirsiniz. Üzümlü fındıklı kurabiyelerimi fırından çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem görünüyorlar. Benim yıllardır yapmış olduğum en güzel kurabiye tariflerimden birisi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sizlere iç dokusunu da hemen yakından göstermek istiyorum. Mis gibi tarçın kokusuyla kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir muhteşem lezzetin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.